Teselli etmek için sarılmak istedin ama yapamadım. Sana bir şey söyledim Yağmur. Ya kalbini ya mantığını seç yoksa yıpranırsın demiştim. Sen hala yıpranıyorsun Yağmur.
Tamam dur şurada, çek sağa ineceğim.
Sebep ne oldu?
Tamam babam görmüyor artık değil mi? Aynı arabada gitmek zorunda değiliz seninle. Ya sana diyorum Akgün dursana. Duymuyor musun?
Ya tamam sakin ol. Yağmur bir sakin ol. Ya Yağmur anlıyorum kızgınsın, üzgünsün ama böyle davranmana da gerek yok ya. Vallahi billahi.
Sen bana nasihat verecek adam değilsin tamam mı? Bir de arabada mantıktan, kalpten bahsediyorsun. Sen de bunlardan biri var mı?
Niye sinirlisin ki bana?
Niye mi? Ya bir de utanmadan soruyor musun ya?
Yok bütün samimiyetimle soruyorum. Niye sinirlisin bana sen?
Sahtekar.
Ha, eğer annenin benim kim olduğumu çözmüş olmasıysa, eğer buna atarlıysan, giderliysen bu zaten böyle olacaktı Yağmur. Yani baştan beri belliydi, bunun ortaya çıkacağı belliydi yani. E sen de zaten kendi rızanla kabul ettin benim kim olduğumu saklamayı.
Ya bir de utanmadan üste mi çıkıyorsun sen ya? Kalkıp benden özür dileyeceğim, pişman olacağın yerde. Ama yok ya, yok. Aptallık bende. Senden özür diliyorum.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Ne anlatacağım ya? Dün geceden bahsediyorum.
Ne olmuş dün gece?
Ya sen, sen nasıl bir manyaksın ya? Gerçekten hatırlamıyorsun ve şu anda bana soruyor musun?
Ya kusura bakma ben dün biraz kafam bozuktu. Ya şöyle bir sıkıntı oluyor. Ben böyle biraz abarttığımda yani hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Eğer seni kıracak, üzecek bir şey söylediysem söyle bana ya. Bileyim. Ama inan yok yani. Yağmur ne oldu?
Yok, ben senin bir şey hatırlamadığına inanmıyorum tamam mı? Bırak beni ya, bırak.
Benim kafa inan bak karman çorman gitti. Her şey gitti bende. Hiçbir şey yok yani. Ama arabaya binelim. Anlat bana ne olduğunu dün. Anlat ben de özrümü dileyeyim. Ya bu şekilde zaten yani savcım öğrenirse ona da hesap vermek zorunda kalacağım falan bir sürü. O yüzden binelim arabaya, gidelim yolumuza, sen anlat bana. Hatta var ya ben senden peşin peşin dileyim özrümü ya ama inan yok. Yok.
Hiçbir şey anlatmıyorum sana. Özrünü falan da kabul etmiyorum tamam mı? Sadece beni eve bırak yeter. Bir de uzak dur.
Ya eyvallah tamam baş tacısın.
Tabii öyle.